Herkese merhabalar arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine Toca Boca oynuyoruz. Ve bugün bu hediye aldığımız yeri düzenleyeceğiz. Hemen şu hediyemizi alalım. Ne varmış içinde bakalım. Çok tatlısın şey ama almayacağım seni. Senin de bir gözüm yok sanki. Gibime geliyor. Değil mi arkadaşlar? Şimdi buradaki şeylerimizi düzenleyeceğiz, eşyalarımızı. Gelsin de. Hala eşya geliyor içeri. Şurada duracağım muyuz? Neyse arkadaşlar, şimdi buradaki gördüğünüz rafları bu eşyaları yerleştireceğiz. Ben bunları eve götürecektim, unuttum. Bunları şöyle köşede ayıralım. Ne? Ne, ben bunu götürecek miyim? Bilmiyorum, götürelim yine de. Şu flamingoyu da alacağım ben. Evet arkadaşlar, şimdi bunların hepsini böyle yerleştireceğiz. Yetişmeyebilir ama olsun, bir şey olmaz. Ben bunu alsam mı acaba ya? Yok. Almayacağım vazgeçtim. Şu gözlüğü de şöyle koyalım. Bu şöyle. Bunlar ne ya? Şöyle. Tuvaletin ne işi var? Şöyle. İçinden var. Bebek. Evet arkadaşlar, onu kapatalım. Kapanmış. Şunu da şöyle koyalım. Bunu böyle. Bu oyuncakları şöyle yukarı dizelim. Şöyle yapalım. Onu da şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık şey yapalım. Hava karardı için şimdi şey yapacağız. Adı nedir? Havayı değiştireceğiz çünkü karardı. O yüzden. Evet arkadaşlar, ben havayı değiştirip geliyorum. Evet arkadaşlar, neyse beraber değiştirelim şimdi. Şuradan gündüz yapalım ki içerisi aydınlık olsun biraz yani. Şuradaki ışığı açmamışız. Şöyle koyalım.
Hı. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomda ne yapayım sizce? Aklınızdan tutun. Yorumları yazamadığınız için. Ben bir tane konu bulacağım ama. Sizden. Şöyle. Bunu koyalım. Şu kutuyu koyalım. Seni koyalım. Sil buraya atma. Şu kağıtları koyalım. Sonra bunu koyalım. Bunu da açalım. Hı. Şimdi bunu da böyle koyalım. Şu kartpostalları atalım. Hiçbir yaramaz. Şunu da atalım hatta. Hı. Evet, şunları atalım. Sonra bunları da şöyle buraya yerleştirelim. Tamam, burada da oldu. Hı. Bunu da at. Bunu da at. Bunu da at. Bunu da. Şöyle şunu da at. Şunu da at. Evet arkadaşlar, şimdi şuradakini de yerleştirelim. En az şurayı da bir yer, ikisini de yerleştiririm. Bilmiyorum artık. Şimdi mikrofonu da şöyle koyalım. Şöyle sen de gel şuraya. Bunları çöpe atalım. Yumurta ne işime yarayacak benim burada ya? Hı. Bunu böyle koydum. Bunu böyle koydum. Üstüne hatta şu fincanları. Hı. Evet arkadaşlar. Şimdi şuraya yerleştirdik. Şunları şöyle yapalım. Aa, benim şey. Neyse, açarım ben onları sonra. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz şu anda. Şuraya yerleştireyim. Hemen.
Hemen buraya yerleştirelim. Şurayı da zaten ben eve götüreceğim. Bazıları eve götüreceğim geç. Evet arkadaşlar, hemen şimdi şunları da yerleştirelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir sonraki videomda ne yapsam acaba onu düşünüyorum. Bunları çöpe atacağım zaten. O yüzden bunlar burada kalsın. Neyse arkadaşlar, videoma abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.